Sürekli değişen aktüel siyasal yaklaşımların 100 yıllık tarihi meselelere sağlıklı bakamayacağı çok açıktır. Siyasallaştığında bu gibi tarihi konuların günlük kısır tartışmalara alet edilmesi kaçınılmazdır. Dolayısıyla bugün farklı parlamentoların tartışmalı tarihsel meselelerde verdikleri kararlar onları demokrat yapmaz, ancak dayatmacı ve zorba yapar. Tarihte yaşanılan acılar da bugünün siyasetçileri için ne yazık ki birer çıkar unsuru haline gelir. Bu da mağdurlara ve yaşadıkları acılara karşı yapılabilecek en büyük saygısızlıktır.
Ermeni diasporasının adeta tartışılmaz siyasi bir iman haline getirdiği tek taraflı hafıza oluşturma yaklaşımıyla arzulanan bu soykırım mitosu hakikatin yerine geçmektedir.
Türk milletine yöneltilen katliam ve soykırım savlarının özellikle Rus arşiv belgeleri ve Ermeni kaynaklarının incelenmesi neticesinde kesinlikle gerçeklerle bağdaşmadığını ifade etmek suretiyle sözümü bitiriyorum.
Öncelikli olarak tehcir meselesinin genel özelliklerini ve yarattığı sorunları bilmemiz lazım. Fakat gerek Türk tarihçiler gerek yabancı tarihçiler 1915 olaylarını incelerken sadece Osmanlı ve Ermenilere yoğunlaşmakta, yani büyüteci, projektörü onun üstüne koymakta, genel bütünden koparmakta.
То совершенно конкретно можно говорить о том, что контекст данного вопроса, он изначально предопределялся как инструмент идеологического давления и инструмент идеологической борьбы, ну и, понятно, консолидация армянской диаспоры для противодействия Турецкой Республике как члену НАТО.
The immigration and death of literally hundreds of thousands of Armenians had nothing to do with the CUP or the Kemalist policies.
Evvela milletimizin tarihinde yüzleşemeyeceği, hesabını veremeyeceği bu tür bir kara leke asla yoktur.